Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir parkurla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün korkunç pastaneciden mi diyeyim artık? Pastaneciden, ekmekçiden yani fırıncıdan kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Uf, donatlara bakın. Çöreklere bakın. Ekmeklere bakın. Ama arkadaşlar çok kötü bir pizza. Ay niye ben bunu her dakika pizza diyorum. Çok kötü bir fırıncı. Bakalım ne diyormuş burada. Ah, beni bir donatı dönüştürdü. Bu adam biraz deli. Kaçmana yardım etmeme izin ver. Kaçmamıza yardım edecekmiş çocuk. Tamam, yardım etsin bakalım. Bunların üstünden atlayacağımı o kadar da biliyorum. Uf, donatları da hiç sevmem. Böyle şeker göründüğünü aslında siz de bakmayın arkadaşlar. O kadar kötü ki. Yani ben tadını aksine sevmiyorum. Yani sevenleriniz varsa bir şey demiyorum. Yani ama ben sevmiyorum aksine. Sadece bizi tıkımladığı yere götür ne demek? Onu anlamadım. Bir dakika, ben bu ekmeklerin <laughs> üstüne basamam. Arkadaşlar günaha giriyoruz resmen ya. Arkadaşlar bu fırıncı hiç mi şey yok. Bizi full günaha girdirdi, tövbe estağfurullah. Biz buradan neye çıkıyoruz? Buradan çıkmayacak mıyız? Evet, çok akıllıyım. <laughs> Hemen geçtim. Evet, arkadaşımız da bizimle geldi. Şimdi ne diyor? Bir tane kızartma makinesine alınmışız. Bu kızartma makinesinden çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm bu arada. Şimdi devam edelim. Tam dengi dengine yalnız. Evet, bitti. Şimdi bunları mı atlayacağız? Ha şöyle. <gasps> Aa, nasıl öldüm? Nasıl? Nasıl? Of. Geç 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 geç. Tamam, şuraya atlayacağız. Dümdüz. Wow. Checkpoint.
<laughs> Checkpoint. Ay arkadaşlar, normalde <coughs> ekmeğin üstüne yağ koyup çok güzel yenir ama bu oyunda herhalde yemeyeceğiz öyle. Çünkü şu an midem bulandı. Ayağımla basıyorum. Ay. Gene bir yere ışınlandım. Gene bir yere ışınlandım. Of, ne diyor? Burası biraz taş. Ha ha ha. Bu ne diyor? Laboratuvar girdik. Bilmem ne bilmem ne. Bunlara basmayacağız, o kadar biliyorum. <gasps> Ay arkadaşlar, orası kapalı sandım, oradan vıcık vıcık diye geçeyim dedim. Ama maalesef orası kapalı değilmiş. Devam ediyorum. <laughs> Tamam. Öğrendik, hızlı hızlı geçeriz biz burayı. <laughs> Ay, checkpoint. Checkpoint. <laughs> Bundan sonra her checkpoint'te böyle diyeceğim. Checkpoint. Bu arada tam bir şey derken ölüyorum yalnız. Burada diyor ki işaretlere dokunma. Malısın. Dokun. Bu arkadaşlar şu an birinin ağzının içine gireceğiz. Hazır mısınız? Of. Bakmak istemiyorum şu an. Tamam, kurtulmanın yolunu bul dedi. Bize buradan. Arkadaşlar burası ne biliyor musunuz? Buğday. Bunlar buğday arkadaşlar. Ay düşmedim. Düşmedim. Yaşıyorum. Bunlar baksanıza bir şeyler var burada. Çıkış yolunu gördüm. Çıkış yolunu gördüm. Ah gene düşmedim. Düşmedim arkadaşlar. Hala dayanıklıyım. Bakın şurada. Dur size de göstereyim. Tam arkadaşlar şurada. Hızlıca. Ah ah. Hop hop. Çıktım. Çıktım arkadaşlar. Ben Jeni olarak her şeyi geçerim. Jeni, Jeni, Jeni. Doğru yuvarlama penini seç. Tamam, ben bunları biliyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bunların hilesini bilmiyorsanız şöyle göstereyim. Bakın bu geçiyor hızlı bir şekilde. Evet, bu değil. Bakın hızlıca geçiyor. Bu da değil. Bakın bu geçmiyor bu.
Geçiyor. Geçiyor. Bu. Çok iyi biliyorum. Arkadaşlar eğer bakın içi, bunun içi görünüyorsa, yani direkt çıkıyorsa arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Bakın hızlı hızlı şöyle. Şöyle çıkıyorsa bu değil arkadaşlar. Şöyle çıkmıyorsa demek ki bu. Bakın doğru. Yani evet, bu hızlıca anladım bile. Buna giriyoruz. Bunlardan mı? Ha. Şu hız yerlerini hiç sevmiyorum. Al işte öldüm. Böyle, bu yüzden sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada o hileyi bilmeyenler de anlatmış olduk burada. Yani bilmeyen yoktur ama yine de anlattım. Şimdi arkadaşlar <laughs> kellemiz koptu. Hadi. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim. Yine mi? Yine mi? Oo, bu çok güzel. Bu da çok güzel. Görünüşü arkadaşlar çok güzel. <laughs> Normalini hiç sevmiyorum maalesef. Bir türlü sevemedim. Arkadaşlar size bir donatla ilgili bir anımı anlatayım şimdi. Daha dün mü, evvelsi gün mü ne oldu? Dün. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir dakika. Arkadaşlar ben bir yerden donat almıştım. Donat. Sonra onu ama çikolatalıydı herhalde. Şöyle değil. Sonra arkadaşlar bir ısırdım. Ay. <coughs> Öyle kötü, öyle kötü. Hiç beğenmedim. Yani içinden yani hiç beğenmedim. Ama bir keresinde biz bir yere gitmiştik. Orada donat yerine ekler <laughs> yemiş. Yani donat getirdiler ama içe eklerdi arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl oluyor onu bilmiyorum. Donat istedik. Gitti ekler geldi arkadaşlar. Yani o da böyle bir şey. Tadı full eklerdi. Yani donat yerine ekler yemiştim. <laughs> Ama ekleri de çok seviyordum. Yani yalan değil arkadaşlar. Çok bayılıyorum. İkinci sevdiğim tatlar. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz tatlar ne? Yorumları yazmayı unutmayın. Şimdi bu arada hızlı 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 konuştum. Bir yandan parkur da yapıyorum yalnız. Öyle bir şey.
Ha, böyle geçiliyormuş. Run run, ben bilirim. Bir keresinde bu parkura girdim ama sonra çıkmıştım. Ya hepsini bitirmediğim için fazla buraları bilmiyorum. Bunu mu indireceğiz? Evet, bastım olmadı. Tamam, devam. Bunu neresine basacağız şimdi bunu? Ha, altına da bilerek böyle bir şekerleme koymuş. Ama şekerlemeler çok güzel değil mi ya? Ay. <laughs> Ay, şekerlemeler de güzelmiş yalnız. Yani beğenmedim değil. Yani. Arkadaşlar bu arada nasıl şaşırdıysam hep yana gidiyorum. Benzemiyor mu Allah aşkına? Şöyle bir söyleyin yani. Yani ben böyle bir baktığımda bence benziyor. Bunu görmeseydim benzediğini ama bir dakika bak şimdi. Sinirlenmeye başladım ben. İkincide de geçemezsem, üçüncüyü de geçemezsem çok sinirleniyorum bu böyle parkurlarda. Böyle parkurlarda da böyle eğlenceli şeyler çok seviyorum yani, böyle zıplamaları. Ki düşmüyorum böyle de. Extra çıkış. Aa, çıktık. Aa, çıktık arkadaşlar. Kellemiz çıktı. <laughs> Çıktık değil. Kapıdan çıktık değil. Kellemiz çıkmak anlamına gelir bu. Ha, buradan çıkacağız. Buradan mı? Nereye çıktı? Buradan. Bitirdik. Bitirdik. Bitirmişiz. Başardık ama nasıl normale dönebilirim? Arkadaşlar biz bitirdik ama arkadaşımız bitiremedi. Ay! Şimdi bir şey diyeceğim. Ben o şeylerden istiyorum. Bu ne? Fransa'ya gel. Yok, onu istemiyorum canım ben. Arkadaşlar çok eğlenceli.
Eğlenceli. Arkadaşlar bu arada bayağı iyi videoyu bitirdik. Burada biraz dinlenelim. Yani arkadaşlar biz bitirdik ama bunun nasıl normale döneceğini anlayamadım. O zaman arkadaşlar bu arada buraya bir ok gösterdi. Buna bir girelim bakalım ne olacak. Ne oldu? Aa, yeni bir parkur ışınladı bize. Bu ne? Arkadaşlar o zaman bu da hani bunun arkadaşı. Bunun arkadaşı yapmış bunu. <sighs> Anahtarı mı bulacağız şimdi? Ne yapacağız? <laughs> Nasıl çıkacağız biz burada? Ha, oraya bastığın an. <laughs> Tamam. Oh be, oh be. Arkadaşlar görüyorsunuz. Buradan bile çıkamadım. Ay. Arkadaşlar bari bu videoyu da bunu da yani yapalım diyecektim. Arkadaşlar paraları almayacakmışız. Her parayı aldığımızda ölüyoruz. Bakın. Bir daha izleyin. Abi bir dakika, ben yanlış yere çıktım. <laughs> Bu sefer ben yanlış yere çıktım. Arkadaşlar bakın şimdi para çıkacak. Tamam. <laughs> Para çıkana kadar. Oha. Aynısı. Tamam. Dağlı olduk. Tamam. Tamam. Nasıl? Nasıl? Bu mu? Ana! Aldım da ölecek miyim? Aa, ölmedim. Bu. Bir tane daha para aldık. Buradan da böyle geçeceğiz herhalde. Arkadaşlar para aldığımızda ölmüyormuşuz, <laughs> onu anladım. Ben demin yanlış yere çıktığım için olmuş. Bunları hep toplamamız lazım. Evet, şimdi neredeyiz? Ah! Oradan çıkmayacak mıydık? Ana! Arkadaşlar ben bir taraftan çıkacağız sandım.
Ay gene en sevmediğim yerlerden biri. Ay. Ay yani ay gerçekten ay. Arkadaşlar yani bence zirvede, buradaki zirvede <laughs> bırakalım. Yani mükemmel bir zirve oldu sizin için <laughs> bence. <laughs> Buradan da bunu söyleyeyim. Burası bence size göre mükemmel bir zirve. Yani zirve diyene kadar ben gidiyorum ama neresi artık durduğum yerde neresi zirve olursa orası arkadaşlar. Tamam, burası zirve olsun. Tam burası. Hatta şuraya da geçeyim. Kafamız karışmasın. Bir dakika. <laughs> Oo yazmış. Ben şey yapayım. Oo. <laughs> Ben de şey yapayım. Şuradan geçeyim. Şuradaki zirvede <laughs> bırakalım. Durun. Çok güzel bir zirve. Dur, çok güzel bir zirve biliyorum. Ne, makaron mu? Makaron da sevmem. <laughs> Makaron da sevmem. Ben neyi severim acaba arkadaşlar? Abur cubur. <laughs> Abur cubur. Yani tatlı veya tuzlu şeyleri daha çok severim ben. Makaronmuş, makaronmuş hiç. Bir dakika, ama ben burada nasıl? O zaman arkadaşlar tam burası zirve olsun. Tam burası arkadaşlar. Burası zirve olsun. Başka bir bölümde de buraya geçelim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.